P U B G Mobile!
<laughs> Bas! Bas! Bas biraz daha. Biraz stop, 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 stop. Ani fren, ani fren. Arkadaşlar hepiniz P U B G Mobile kanalına hoş geldiniz diyorum. Bugün çok farklı bir yerdeyiz. Bugün Dubai'deyiz. Aston Martin bildiğiniz üzere oyunumuza geldi ve ben de onu deneyimlemek için hızlı bir şekilde uçağıma atladım, Dubai'ye geldim. Tabii ki burada yanıma da birisi lazım benim. Storylere bakarken gördüm. Dubai'nin efendisi diye geçiyormuş kendileri. Karşınızda baksana şuna Allah aşkına. Ali hocam, Ali hocam, YouTube.
Unuttum. Love
Sen çok güzelsin ama hemen şu an bu sıcakta pişirirsin.
Ama nasıl denk geldik?
Öyle söyleyeyim ben sana. Gördüm seni, geldim. O da Aston Martin buradaymış ve bir de atlama muhabbetimiz var. Beraber güzel bir şekilde önce uçaktan atlayacağız.
Sen başka bir şey atlamadan önce.
Allah. Dün Galatasaray.
Her videoda dile getirdiğimiz gibi Barış Hocam normalde atlamayı severiz. Genelde İstanbul'da atlarız ama.
Evet, sen zaten bir atlama pozisyonuna giriyordun. Ben onu bir kurtardım. Kusura bakmayın hocam.
Allah razı olsun senden.
İşimiz var çünkü P U B G Mobile'la. Biliyorsunuz güzel bir atlayış yapacağız. Ben merak etmeyin, arattırmayacağım onu diye söylüyorum size. Hızlı bir şekilde buradan atlayışımıza geçip Aston Martin aracımızın yanına geçeceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu arada sizler için güzel U C çekilişlerimiz, kodlarımız olacak ve bayağı olacak. Takipte kalmaya devam edin. Nereden mi atlıyoruz?
Burj Khalifa.
Yok ya.
Yok be. on üç bin fitten atlayacağız. Atlayalım. Birer drink. Devam edelim yolumuza.
Keyfinize bakalım diyorum arkadaşlar. Harbi P U B G Mobile'i yaşamaya geldik diyorum biz. Takipte kalmaya
Yeter be kardeşim ya.
devam.
Takipte kalmaya devam işte.
Devam edin. Ben halledeceğim diyorum. Halledeceğim. Halledeceğiz dedik dedik hallettik.
Ulan Barış Hocam günaydın.
Hazır değilim.
<laughs> Nasıl ya?
Kendimi hiç hazır hissetmiyorum.
Kaçta uyuduk?
Gece iki gibi uyudum. Yanlışlıkla birkaç tane video izledim. Böyle uçaktan atlarken bayılan mı desen.
Ters dönen mi desen?
Bayılıp ayılıp bir daha bayılan mı desen. Ben bunların hepsini gördüm hocam. Siz izlediniz mi?
Hocam ben bu mevzu ortaya çıktığından beri kendimi buna hazırlamaya çalışıyorum. Dubai'ye geldiğimiz günden beri alık alık dolaşıyorum. Son bir buçuk gündür ne yalan söyleyeyim meditasyon yapıyorum.
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Arkadaşlar birazdan buraya gireceğiz. Bize yarım saatlik bir eğitim verecekler. Barış Hocam eğitimlerle ilgili hiçbir şey izlemedim. Burada her şeyi göreceğiz.
Ben aslında P U B G'den eğitimdeyim. yedi yüz elli metre kala paraşütü açıyoruz. Yan yan çakılmaya başlıyoruz. Öyle daha güzel, daha hızlı gidiyoruz yerlerine.
Peki havada birbirimizle buluşabilecek miyiz?
Ben seninle elbet bir gün buluşacağız.
Harbi mi diyorsun hocam ya?
Ya pişman ya düşman.
Yemin ediyorum ben de altıma.
Bunu yapmaman lazım.
Önce kim atlıyor?
Bunu yap. Taş kağıt makas.
Harbi mi diyorsun?
Bence böyle yapalım.
Tekte mi üçte mi?
Üçte.
Hayatımın en zor taş kağıt makasını oynayacağım şu an.
Gel gel.
Okey mi?
Gözüme bak, başlıyoruz.
Üçte. Okey.
Say.
Allah bir dakika dur. <laughs> Sen mi yürüyorsun?
Evet.
Okey tamam.
Bence
Alabilirim. Alabilirim.
Devam edebilirim. Devam edebilirim.
alırsa alırsa yılın comeback'i gel.
Ziraat kupasına döndü bu. Hadi. Okey. Ay siktir.
Ersin Üskün.
Ben mi atlıyorum? Sözüm söz.
Elbet buluşacağız. Sıkıntı yok.
Hadi eğitime.
beş saniye sonra ben atlıyorum zaten. Bunda boş yere yap.
Bu arada evet ya.
Evet yani Evet, bu bile adrenalin ya halledecek diyorum.
Ama şu, şu bile adrenalin.
Halledecek dedik dedik hallettik. Bir Kıbrıs'ını dediği gibi.
Bu arada bir şey diyeceğim Can Hocam. Paraşütle atlayıp bir de Aston Martin'in oraya iniyoruz. Oo.
Senin dudakların titremeye başladı.
Hayır.
Ben fark ettim onu.
Hayır, içimden görevimiz tehlike müziğini mırıldanıyorum sabahtan beri. Rın, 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 rın. O geliyor mu?
Geliyor hocam. O zaman geçelim.
Hadi be Sky Dubai.
Daha öğrenme aşaması bir yarım saatlik bir eğitim var. Ondan sonra.
İniyoruz, içiyoruz arkadaşlar. Selametle. Abi.
Sen beni koparıyorsun bu arada.
Yok ya.
Ya
Bu arada içeride şunu net öğreneceğiz yani. Adam diyecek ki mesela Barışçı sen atlıyorsun, Ali kardeş sen atlıyorsun.
Böyle dediği an adam ben atarım. İşte Spartans deyip bir vururum.
Sparta! Arkadaşlar siz şunu yapıyorsunuz, beni manipüle ediyorsunuz. Hani ben gerginmişim, ben var ya bak en büyük gergin bendim.
Yok ya. Allah Allah.
Adamlar gidiyor bak bak.
Aa gel gel.
Böyle atlıyorlar ama.
Böyle bir şey biniyoruz.
Ya sıra sıra dörtlü dörtlü atlanıyor diye düşün.
Abi havadaki fotoğrafımız çok önemli. Havada fotoğraf çekiliyormuş.
Videodan aldılar ya sahne.
Hayır hayır, fotoğrafçı varmış. Bu tarz şeyleri mesela nasıl öğrenemiyoruz? Ben aşağıda sordum mesela. Havada fotoğrafımızı çeken bir ekip var mı?
Havada bir...
Videonun içinden alıyor.
Sen gidiyorsun. Hocam.
Ala bu arada havada uç vermeyeceksen atlama. Atlama.
Bak Ahmet büyük gergin bu arada.
Bak Ali abi ne yapıyor biliyor musun?
Ahmet niye gerginsin? İlk defa çünkü gökyüzünden süzüleceksin. Atlama zıplama benim İstanbul gece hayatından çok alışık olduğum şeyler. İlk defa havada atlayacağım. Ben de bir tık onun heyecanı var. Gerginlik asla yok. Evian sularımız geldi.
Adam çöz, fark ettin mi?
Neyi çözdüm?
altı kişi
havada tanıdık buldu.
Çeken kameraman atlıyor üç. altı kere üç.
yirmi yedi.
Uçağın kalkıyor mami.
Kapı açık gidiyor lan.
Kapı açık gidiyor hocam.
Beyler ben dedim size.
Kolay atlamak için
videoda görmediğimiz bir şeydi bu. Tam olarak on üç bin fit ne bir görelim. Uçak kayboluyorsa sıkıntı. Beyler bir şey diyeyim. Yeterince yüksek. Beyler kayboldu. Selametle.
Çaldı vallahi.
Yalan mı? Vallahi.
İki dakika gitsek bir şey yok.
Geçiyor. Hiç gergin değilim. Hiç gergin değilim. Abi ben atlıyorum direkt bomontiye iniyorum.
Ali biçim benden önce atlıyor.
Hayır bir dakika. Mami ilk atlıyor. Sen ön adın Aditya Kandilli.
Rahat mısın abi?
Çok.
İstesen olmaz ya. İstesen olmaz. Sevgili arkadaşlar, an itibariyle Sky Dubai'deyim. Buradan P U B G Mobile'a da bir kere daha teşekkürler. Her şeye rağmen Long Face.
You ready to rock, man?
Yes.
Let's do it.
Bizim ekip iyi ya, ben ayarladım.
on euroya her şey çözülüyor.
What you gonna do today?
We're gonna jump, but it's my first time.
Jump from a plane.
Little stress, but we're gonna do this.
Yes, sir. Man, no problem.
Yeah.
Relax.
I want to drink something.
You want to drink something?
Maybe passion fruit cocktail, maybe Japanese whiskey, but not now because I'm flying. It's my lovely teacher.
Allah'ım yardım et bana, Allah'ım büyüklük Allah'ım.
I remember you.
It's so good. Yeah, yeah, really it's so good. It's my first time, but unbelievable.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
It's so amazing. Everyone gonna try this. Really believe me. Wow.
Ah, can I hug you?
<laughs> Of course. <laughs> Oh, lovely. My pleasure, man.
Can I hug my teacher?
Well done, man.
<laughs> Congratulations.
I love Dubai. Maybe next year. Long face.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu herkesin yapması lazım. Mükemmel. Ben normalde şimdi izledik videoları, bayılma esnaları falan var, anladın mı? Ama benim adam aşırı derecede iyi. Adam mesela şey, sola doğru ağzını açman lazım, gülmen lazım ki rüzgar yemiş, onu söylüyor. Sağ, right, left, right, left, right, left. Mükemmel.
Mükemmel. İlk atlayış nasıldı abi?
İlk beni atlattılar. Onlar da arkada one way. Beni yalnız atlasına Kıbrıs'a ele geçiririm. Her Angel Kıbrıs öyle giderim.
Ne anlatıyor hoca ya?
Baba, toprağın, toprağın.
Sen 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 var ya sen sen ilk atladın ya. Taş kağıt makas soğan hikaye.
Ben dedim ki ben atlarım dedim. Bir de olsun bir daha.
Sana bir şey diyeyim bak, seni gördüm.
Evet.
Seni gördüm bak, şöyle dedim. Geldin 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 durdun. Bir süzülüşün var bak, şöyle olur. Bunu gördüm. Benim hoca bu arada inanılmaz. Şöyle geldim. Yap dedi, et dedi, bilmem ne.
Deli! Evin başımıza yıktın deli! Gel bir sarılayım be hocam.
Olay çok iyiydi.
Ya şimdi bir drink hak ettik ya.
Arkadaşlar gerçekten harbi P U B G Mobile'deki atlama gibi bir şey. Ama keşke her P U B G Mobile'de atlayan şunu birazcık onda birini hissetse mükemmel bir şey. Ben çekilirdim normalde. Tabii ki adrenalin dolu şeyleri çok seviyorum ama bu mükemmel ötesiydi. Ama biz havadayken ben yukarıda gördüm hocam, siz gördünüz mü bilmiyorum ama çölün ortasında bir tane araba vardı, Aston Martin. Uzaktan böyle bir...
Onu doğru mu gördüm?
Evet ben gö- sen ne gördüysen doğrudur artık.
Hayır, ben Dubai'ye geldiğimden beri bir alınganlık var. Eğer öyleyse
Ben havada gördüm, net gördüm. Oraya gidelim. Az çok konumunu biliyorum zaten ben. Atlayalım, basalım, gidelim hocam. Ama biraz da ortama ayak uydurmamız lazım artık.
Kıyafetleri çözüyorum.
Kıyafetleri çöz.
kıyafetleri çözüyorum.
Yallah habibi. Arkadaşlar P U B G Mobile'a artık bir abone olun. Bak bundan sonraki step ne olur bilmiyorum. Ne olur?
Bundan sonraki step yok ya.
Yani bu, bu, bu max steplerdeyiz ama zaten on tane sekiz bin önce çekilişiniz var. Yapmanız gereken de videoyu beğenmek, kanala abone olmak, yorumlara oyuncu I D'nizi yazmak çok basit. Biz zor olanı yapıyoruz, sizlere basiti bırakıyoruz. Yorulmayın.
Zor olan bizde hocam.
Gidelim hocam.
Hakikaten ya.
Sen kıyafetleri çözüyorsun, ben bölgeyi numara, araba bende.
Kıyafetler bende hocam. Arıyorum seni. Dikkat et.
Bol adrenalinli bir atlayıştan sonra artık adrenalini tam anlamıyla yaşamaya geldik. Karşınızda işinde en iyisi Aston Martin arkadaşlar. Uzaktan gözüktüğü gibi yakından da fazlasıyla güzel olan bu aracımız. dokuz ileri vitesi olan, top speed üç yüz on kilometre gören, üç nokta üç saniyede yüz kilometreyi görüyor arkadaşlar bu araba. Çünkü V sekiz makine var üzerinde.
Vay be.
Fazlasıyla arabamız güçlü ve tabii ki süspansiyonlarından dolayı istediğimiz hızı ne kadar yaparsak da yapalım hiçbir şekilde araba yanlamıyor. Çünkü direkt gövdesi ona göre tasarlanmış. Mükemmel bir araç. Tam bu kıyafetle bu arabayı yaşamak için burada değil miyim ya?
Allah kurtarsın.
Bir kralın oğluymuşum gibi hissediyorum bu arabada arkamda olduğu sürece de. Bizim bir de tabii ki Ali hocamız vardı. Nerelerde o Ali Hoca? Ali hocam! Ali hocam! Bu adam nereye gitti?
Buradayım ben, görmüyor musun?
Hocam ne yapıyorsunuz? Bu yanlış yere çakıldı herhalde paraşütten. Ben öyle düşünüyorum şu an.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ali hocam nerelerdesiniz ya?
Neye takıldım?
Neye takıldınız?
Erangele.
Güzeldi. Ben bunu tuttum.
Bir dakika.
Nasıl?
Hadi canım. Yemin ediyorum arabaya ilk defa bakıyorum.
Mükemmel bir araba. İşin de en iyisi.
Bir tur dolanayım mı şöyle?
Dolan hocam. Hissiyattan bahsedin bana dokunduğunuzda.
Kalça tarafı olur mu?
Olur. Ben de zaten en çok orasına bayılıyorum.
İnanılmaz bir şey. Biraz önceki atlayış tecrübemizden sonraki bu Aston Martin S U V mu oluyor bu?
Su oluyor ve zaten ben ufaktan bahsetmiştim ama birazdan sana zaten onu yaşatacağım biz challenge'ımızda. sıfır yüz üç nokta üç saniye. Gözünü kapa aç, yüzdeyiz.
İnanmam ki.
Arabamız zaten sıfır yüzü o kadar hızlı bulmasının sebebi yedi yüz yedi beygir olması. D B X yedi yüz yedi çünkü kendisi. Tam ismiyle bir yarışır bir aynı şekilde yedi yüz yedi de beygiri var bu arabanın.
Öyle bir tecrübe varsa Dubai'de çöldeyiz. Ben de deneyimlemek istiyorum.
Zaten demeyecek adrenalini bir tarafa bırak. Birazdan o yaşayacağın o kuvvet var ya, o C kuvveti gör. Ben başka bir şey söylemiyorum.
Hadi be. Bakalım mı?
Bakalım hocam. Buyurun lütfen.
Allah Allah. E haydi abi bir bismillah.
Hazırsanız o zaman biz başlayalım hocam.
Vallahi billahi.
Hocam hazırsanız o zaman şu tuş sizin basmanızı istiyorum.
Harbi mi ya? Ben bu filmi biliyorum ya.
Vallahi sizin. Güzel.
Hadi be.
Keyfimize bakalım. Tabii ki kemerlerimizi takmayı unutmayalım. Siz taktınız hocam.
Dubai'de çölde Aston Martin S U V tecrübe edeceğiz.
P U B G Mobile gerçekten hayallerimden bir tanesini daha sağladı bana cidden. Aston Martin hocam.
Bu arabayla ilgili senin bir zaten bir önceden bir hayalin var.
Var hocam. Aston Martin her zaman herkesin hayali.
Anlayamazsınız.
Neden?
Ama S U V'u istedin.
Evet, S U V'da daha rahat hissettiriyor. Basınca bu arabanın kendine o yol tutuşu. Mesela şu benim çok hoşuma gidiyor mesela, anladın mı?
Hadi be. Bir dakika dur. <laughs> Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum.
Mesela, mesela, mesela bak bu araba bunun rahatlığını veriyor sana, anladın mı?
<laughs> Barış Hocam üç dedin ama bu iki buçuk.
Evet.
Çok daha hızlı bu.
Ama sen seviyorsun bu hızı hocam.
Seviyorum ama.
Ben, ben öyle duydum. Basabiliriz yani o zaman. Bence bundan yana bir sıkıntı yok.
Bir dakika.
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
<laughs>
Hayır, o sırada yediğim G'den bir şey düşünemiyorum. Yol tutuşuna bakmak istiyorum. Wow. Wow, wow, wow.
Hiçbir sıkıntı yok. Ya zaten artık max seviyesi bu zirve. Yani S U V'ların içinde en zirve arabalardan bir tanesi ki ismiyle zaten.
Peki sevgili Barış Hocam, biz Dubai'de sen Aston Martin sevdası, ben de sevgili takipçilerimize bir söz verdim. Dedim ki uçaktan atlayacağım diye. Hiç birbirimizi kırmadan bir adrenalinle uçaktan atladık ve ben böyle bir şey tecrübe edeceğimizi bilmiyordum.
Ben de bana hiç bunlar söylenmedi.
Bir şey diyeceğim.
Bana denildi ki Ali biçimle atlar mısın? Ölüme bile giderim dedim ben.
Atlar mısın dendiğinde ilk uçaktan mı yoksa başka bir şey atlamak?
Yok.
<laughs>
Bana, bana denildi ki atlar mısın uçaktan? Dedim atlamam. Ali biçimle atlayacaksın ama dediler. O da sen atlarsan atlar dediler. Dedim atlamayan.
Vallahi billahi bana da Barış G'yi de atlayacak dediler. Barış G'yi de sen atlarsan atlar dediler. Hocam galiba bir kündeye geldik ve atladık.
Evet evet.
İlk kez mi Dubai'ye geldin hocam?
Evet ilk kez hocam siz.
Benim değil. Her şeyimizi uçaktan ilk defa atlıyoruz. Aston Martin S U V'a ilk defa biniyoruz. Ve sevgili arkadaşlar bu P U B G Mobile vesilesiyle oluyor. E peki Dubai'ye gelmişken sevgili Barış hocam bir e-spor takımı ile ilgili ne oluyor ne bitiyor? İki saniye içinde bir bilgi verir misin? Öyle bir bilgi ver ki düz bas, öyle bilgi ver hocam.
S iki G olarak geçen sene dünya şampiyonuyduk, bunu biliyorsunuz zaten. Amacımız bu sene de kendi ülkemizde bu şampiyonluğu almak ve onun yanı sırasında ki daha öncesindeki zaten dünya şampiyonluğu ilkinde biz imza attık hocam.
Barış hocam tebrik ediyorum ama yani şu an öyle rezil bir durumdayım ki sen iki yüze gelene kadar benim ayaklarım havadaydı ya. Peki ben de bir basabilir miyim ya?
Evet hocam, ben de tam
Hadi bu yolu ben de basayım ya. Ay Dubai'de çölde.
ilk defa mı basacaksın?
İlk defa basıyorum Dubai'de hem de.
Basış kuvvetinizi görmek istiyorum. Canlı canlı görmek benim için bir şereftir hocam.
Hocam vallahi. Barış hocam bir tanesin. Hadi bakalım bismillah. Sevgili arkadaşlar dikiz aynamızı kontrol ettik.
Şimdi hocam karşımıza bir araç geliyor. Biz o arada ayarlarımızı yaparız. Biraz geri çekmemiz gerekiyor. Araba bir diğer güzelliği teknolojik olarak sen kemeri taktığında senin oturuş şekline kadar her şeyi ayarlıyor. Direksiyonu da ayarlıyor, koltuğu da ayarlıyor.
Hocam evet.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sana tek yapman gereken basmak kalıyor ki ana sporumuz.
En sevdiğimiz şey. Peki bir şey diyeceğim sevgili Barış hocam. Böylesine lüks ve böylesine konforlu, hiçbir şekilde komplike olmayan bir araca ilk defa biniyorum. Ne yalan söyleyeyim. Dolayısıyla ah, vitesimiz nerede hocam?
Hocam ben izninizle stop'a bir basarsanız.
Hocam stop derken o zaman D'yi alalım sevgili Barış hocam.
Şuradaki soldaki hocam. Uçaktan atladım sizle beraber.
Evet.
Ölmek koymaz. Evet hocam şu an ama drone bir geri...
Pekala.
Hocam. <laughs> Çok iyisin. Çok iyisin. Bas! Bas! Bas biraz daha. Bas! Korkma.
Woohoo! P U B G Mobile!
Tamam hocam. Hocam.
Bu işi yapayım ya.
<laughs> Çok iyi.
İnanılmaz bir tutuş.
Çok iyi.
İnanılmaz bir tutuş.
Birazcık, birazcık iyi basıyorsun hocam.
Size biraz tur attırabilir miyim Barış Hocam? Siz de o sırada bana galiba bir challenge teklif ettiniz. Bu challenge'da P U B G Mobile haritasına Aston Martin geldi.
Evet hocam, Aston Martin'imiz geldi. Bizim de nereye dönüyoruz? Neyse dön gitsin. Bir şey olmaz.
Sizi sirkeciye bırakıyorum hocam. Woo!
Olur hocam, olur hocam.
İstanbul!
<laughs> Hocam oyunumuzda zaten biliyorsunuz Aston Martin geldi.
Evet.
Ve biz de sizinle beraber birazdan arabada güzel bir challenge yapacağız.
Arabada mı yoksa böyle sevgili Barış G hocamla bir, burası şöyle ama güzel de bir gün batımı var şu an sevgili Barış hocam.
Aslında bir çöl ortamı. Evet.
Sen karar ver istersen.
Bence bir çöl ortamında rahat rahat hem arabamızın keyfine bakalım hem oyunda keyfe bakalım hocam. Hocam.
Woohoo! O zaman sevgili Barış hocam,
<laughs> Ben de konuşamıyorum ben de. <laughs> Birazcık stop hocam, stop biraz.
sevgili Barış hocam, sevgili,
Stop, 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 stop. Ani fren, ani fren. Sen çok iyisin lan.
Sen çok iyisin. Ben sana güvendim, fark ettin değil mi?
Ben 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 bu iyiliği biliyorum. A- acilen yer değiştirmemiz lazım.
Sen, ben,
Asıl sen daha iyisin, senin burada olman lazım hocam.
ben size güvendim ama fark ettin, size güvendim.
Sen iyi ki varsın Barış hocam. <laughs> Hadi be. Hayal ettiğimiz yer. Ben burada bir tane selfie koyarım seninle hocam.
Ben sana güvendim ya, başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu bize lazım, tam istediğimiz yerde.
Tam istediğimiz yer değil mi? Vay be. Ne oynuyorum şimdi?
Öncelikle bir daha tebrik etmek istiyorum. Ben olsam duramazdım. Siz çok iyi ayarladınız.
Ama yine senin vesilen hocam.
Rahat olmak gerekiyor.
Sen bu arada dur demesen ben durmayacaktım. Kur'an çarpsın durmayacaktım.
Ama fark ettin, çok rahat bir şekilde sana diyorum. Dur, dur, dur.
Normal bir arabaya binseydim dururdum.
Bu arabaya da sen ekstra bir güveniyorsun ama. Onu da fark ettim.
Arabaya güveniyorum. Sana ekstra güveniyorum. Şimdi oynayacağım Aston Martin. Bu bir Aston Martin etabı mı? P U B G Mobile'de bir Aston Martin.
Evet. WoW, biz, biz şu an WoW modunda Aston Martin'imizi oynayacağız. Orada arabamızı deneyeceğiz ve ne kadar puan yapabiliyoruz onu göreceğiz seninle beraber. Hazırsan o zaman çok fazla lafı uzatmayalım. Çünkü bunun keyfini çıkardık. Biraz da da oyunda Aston Martin'in keyfini çıkartalım hocam.
Burada mı? İstersen bir el burada atalım hocam. Sonra zaten yavaştan sevgili arkadaşlarımıza, çünkü Dubai'deyiz, normal yerde değiliz. Burada bir el atalım. Siz de takipte kalın. Ve sonra zaten Barış hocamla bütün Dubai gecesi bu etabı oynamaya devam edeceğiz.
Yallah habibi. Yallah. Ben tam Arap şeyine girdim bu arada.
Arap şeyhi mi, Arap şeyine mi?
Arap şey. Şimdi hocam geldik saygıdeğer Aston Martin Erangel'a. Önümüzdeki araçlara bineceğiz. Hızlı bir şekilde bu parkuru bitireceğiz. Zaten arabanın hızıyla beraber bitirmek de çok hızlı olacaktır diyorum. Kaza yapmayalım. Ayağımıza taş takılmasın diyelim. Sportmence bir yarış olsun diyorum hocam.
Barış hocam, başarılar.
Birbirimize vurmayalım. Arabaya yazık. Şurada ölsem umurumda olmaz. Arabaya bir şey olmasın hocam.
<laughs> Tamam tamam. Beni tekrardan yönlendirirsen hocam, Erangel haritasında buluşuyoruz.
Evet. Evet hocam. Zaten şu an buluştuk.
Ha, evet.
Ee, şu an girdik. Evet hocam. Önünüzdeki gördüğünüz araçları lütfen bir tanesini binin. Bir tanesine binin.
Evet hocam. Ne hikmetse yine Aston Martin'e bindim.
Bindiyseniz evet, ben de binişimi gerçekleştirdim. Araba yalnız bu şekilde fazlasıyla güzel olmuş. Bak bu oyuna cidden çok fazla araç geldi. Onu söyleyeyim sana. Çok fazla e, işbirliğinde olan bir araç geldi ama Aston Martin'in bu S U V Jeep'i, benim normalde G-Class diye geçtiğim bir araba var. Kendi yaptığım araba oyunda. Onun bile önüne geçti şu an. O arabanın bile önüne geçti diyorum.
Peki bir şey diyeceğim. Arabayı mesela haritada kullanırken gerçek hayattaki gibi hızlanışına ne diyorsun hocam? Bir tık hissettiriyor onu yani.
Sesiyle beraber zaten rakipleri de güzel korkutuyor. Aynı onu da hissettiriyor. Bir de bu ya şimdi öyle ya da böyle bu arabayı oynarken oyunda biliyorsun bir P U B G Mobile bir savaş oyunu bu. Hayatta kalmaya çalışıyor. Birinci olan oyunu kazanmaya çalışıyor. Bir aracın cover alırken ki pozisyonu bizim için çok önemli. Bu araçta bunu da çok iyi yapabiliyoruz. Arabayı cover'a bırakıp çok rahat bir şekilde rakipleri vurabiliyoruz hocam. Bu olay güzel. Fazlasıyla iyi bir olay. Milletin de zaten oynarken nasıl dikkat ettiği şey görüntü, estetikliği ve bir yandan da artık oyundaki o e, kendisine yardımcı olabileceği cover alanını yaratması.
Ya en son mesela beraber e, motor yarışında da bulunmuştuk.
Evet.
Ben orada yine yolumu kaybetmiştim ama sanırım hocam burada da bir tık yolumu kaybedeceğim. Kusura bakmayın.
Seni takip ediyorum hala.
Evet. Ben şu an bölgeme gelmiş bulunmaktayım. Senin...
Hocam ben de sanırım
Evet. Maşallah hocam. Maşallah hocam. Evet hocam.
beni unuttunuz çünkü.
Birazcık ben arabanın hızına ee,
Sevgili hocam ben de
katıldım.
evet şimdi an itibariyle ben de katıldım. Hocam siz yendiniz.
Ben bir an yarışı unuttum. Arabanın keyfini çıkarmaya çalıştım. Çünkü gerçekten güzel bir araba oldu.
Ya ama bir şey diyeceğim ya, benim aklım çok az önceki gerçek deneyimde kaldı. Burada zaten her şekilde senin yeneceğini biliyorum hocam ya.
Benim için en güzel olan olaylar ne biliyor musun? Her oyunda oynadığımda bu arabayı aklıma sen geleceksin. Sonra burası gelecek. İlklerim aklına gelecek.
Vallahi bir şey diyeceğim hocam. Her P U B G Mobile işinde iyi ki varsın P U B G Mobile diyorum. Ona bir tane iyi ki varsın Barışçı'yı eklemiştim. Şimdi duble oldu. Sevgili arkadaşlar, Dubai'de Barış G ile birlikte inanılmaz güzel bir deneyim gerçekleştirdik. Bu bizim için paha biçilemez bir anıydı. Herkes ilklerini deneyimledi. Sevgili Aston Martin'in S U V aracı, P U B G Mobile haritasındaki yeni Aston Martin S U V modelimiz ve Dubai'deki bütün bu güzel deneyimlerimiz için P U B G Mobile ailesine tekrar tekrar sonsuz sonsuz teşekkürler. Hocam iyi ki varsın.
Fazlasıyla teşekkürler. Siz de iyi ki varsınız hocam. P U B G Mobile'de iyi ki var. Arkadaşlar sizler de Aston Martin'i oyuna geldi. Zaten biliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde deneyimleyebilirsiniz. Araçlarımız güzel. Araçlarımız özel. Aston Martin çok özel. Zaten marka olarak da çok özel ve çok üst segmentlerde bir araba kendisi. Umarım sizler de keyifli keyifli deneyimleyebilirsiniz diyorum. O zaman sağlıcakla kalın diyorum hocam herkese.
Ulan Feyiz.
Bu neydi hocam?
O ses için şimdi istediğin yere gidebiliriz. Vallahi kemerimi takıyorum.